Antep fıstığında süper bir aşı arkadaşlar. Alt kısım U C B Amerikan anacı gördüğünüz gibi. Üst taraftaki atılmış olan aşı kalemi de Tekin fıstığı arkadaşlar. Hüseyin Tekin hocamın patentli olan çeşidi. Gerçekten harika. Patlatması harika. Şu inceliğe bakın. Bir küçük kurşun kalem kadar U C B fıstığına aşı atabiliyoruz artık. Aşıcılarımız bu konuda gerçekten çok iyi. Osman Bey'e, Afyon Dazkırı bölgesine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu fidanların hepsini ona gönderiyoruz. Gördüğünüz fidanlar U C B üzerine, Amerikan anacı üzerine Tekin fıstığıdır. Bunun üzerine Antep fıstığı da var, Siirt fıstığı da var. Ee, U C B üzerine aşılı fıstıklar için Kaptan Tarım'a ulaşın. Hepinize teşekkürler.